Selam herkese. Bugün Taksim Meydanı'ndayız. Birlikte... Bu ne?
Asgari net ücreti yirmi iki bin yüz dört lira olarak belirlemiş bulunuyoruz.
En düşük emekli maaşının on dört bin dört yüz altmış dokuz liraya yükseltilmesi.
Konutlarda kullanılan doğalgaza yüzde otuz sekiz zam geldi.
Önümüzdeki günlerde eğer gerçekten ev sahibi değilseniz, kiracıysanız işiniz gerçekten çok zor.
İnsanlar öyle büyük bir yaşam mücadelesi veriyorlar ki her alanda insanların tepesine tepesine biniliyor.
Bildiğiniz üzere asgari ücret açıklandı ve yirmi iki bin yüz dört olarak, yüz dört lira olarak belirlendi. Biz de Taksim Meydanı'na geldik. Burası bizim en sevdiğimiz yer. Taksim'de veyahut da İstanbul'da veyahut da Türkiye'de bir günlük asgari ücrette insanlar nasıl geçiniyor? Böyle bir geçinemiyor.
Geçinemiyor. <laughs> Geçinemiyor.
Evet, böyle bir vlog çekeceğiz. Gazamız mübarek olsun.
Çekemeyeceğiz.
Yemeklerimizi yedik. Yani yemek dediğim çorba, işte patates kızartması falan.
Bütçenin tek yettiği şey.
Ee, evet, bütçenin, bütçemizin yeteceği tek şey çorba ve patates kızartmasıydı. Hatta patates kızartması söyleyerek biraz da lükse kaçtık açıkçası. Ee, çorba yetmiş liraydı değil mi?
yetmiş.
Tamam. İki çorba yüz kırk lira tuttu. Bir de doksan liralık bir e, patates kızartması söyledik. Yaklaşık e, iki yüz otuz lira civarı bir şey yapıyor değil mi? iki yüz otuz civarı bir şey yapıyor.
Hesaplayalım.
iki yüz otuz lira yapıyor. Geriye kalan parayla da işte kahve aldık. Bir e, kafeye geldik. Kahve aldık. Kahvemizi içtik. Maçımızı izledik. Onun öncesinde de ne kadar?
iki yüz otuz beş.
iki yüz otuz beş mi? iki yüz otuz beş lira tutuyormuş. E, sözelci olarak <laughs> bu kadar hesaplayabiliyorum. iki yüz otuz beş lira tuttu. İki çorba, bir patates kızartması. E, sonrasında da bir kafeye geldik. Onun öncesinde bir ücretsiz sergi gezdik. Madame Tussauds mıydı bir tane bal mumu heykel vardı ya. Bal mumu heykelleri Madame Tussauds sanki.
Evet. Adını hatırlamıyorum.
Madame Tussauds olması lazım. Başka bir ismi de olabilir ama Taksim'de bal mumu heykellerin böyle işte Yeşilçam yıldızlarının, Hollywood, eski Hollywood yıldızlarının bulunduğu bir e, müze var. Oraya girmek istedik. Ancak bütçemizin iki katını vermek vermemiz gerekiyor. Yani beş yüz liramız vardı. beş yüz altmış liraydı. İki kişi yani birkaç gün herhalde bir asgari ücretle öyle bir müzeye gidip gezmek istese, yani bir sanat galerisi sanırım orası.
Kesin, kesinlikle yapamaz.
Bir sanat galerisine gitmek istese
Yani ama gezebilecekleri bir tutar değil. Yani şayet bizim de gezebileceğimiz bir tutar değil.
beş yüz altmış lira zaten.
Ee, yani öğrenci olan fiyatı bile bence bir asgarinin üstü. Yani geçinme tutarının üstündeydi.
Biz şöyle hesapladık. Normal şartlarda asgari ücret günlük yedi yüz altmış lira civarı bir şey. Ama e, işte kira ödüyorsanız eğer tek başınıza kira ödemeniz çok mümkün değil İstanbul'da. Salih abi nasılsın abi? İyiyim, iyiyim. Çok şükür. Çoluk çocuk nasıl? İyi, oh iyi, süper, süper, harika. İyi, İlayda da iyi, ben de iyiyim. Geçinip gidiyoruz işte be abi. Tabii sen de, tabii tabii. Zam dönemi geldi tabii. E, kira zammı diyorsun. Mesela ben geçen gün ev kiralarına baktım. Ya böyle gecekondudan bozma bir ev. on beş bin lira, on altı bin lira, on üç bin lira, on dört bin lira. Hani biraz daha eli yüzü düzgün evler işte yirmi bin lira, yirmi beş bin lira, otuz bin lira hani verilebilecek hani rakam en fazla.
O da bir artı bir.
O da bir artı bir aynen. Ha? Evet. Ee, şimdi ben şimdi ben Ayten abladan bir şey duydum. Şi, İlayda'ya söylemiş. yüzde altmış gibi bir şey söylemiş abi de. yüzde altmış beş. Ee, Ayten abla yüzde altmış söylemiş. Sen yüzde altmış beş diyorsun. Üç, yüzde altmış yapsak onu, yüzde altmış yapsak nasıl olur? Hatta yüzde elli beş, belki yüzde elli gönlünden kopuyorsa tabii. Şimdi tabii, e, tabii, tabii canım, asgari ücrete de zam geldi. Biz de zam aldık. Evet, yirmi iki bin yüz dört lira oldu. Tabii tabii. İlay, evet, İlayda da, evet, İlayda da asgari ücretle yirmi iki bin yüz dörtle e, çalışıyor. Yani kırk dört bin iki yüz sekiz yapıyor. E, evet, evet. Sen de yüzde altmış, yüzde altmış, yüzde altmış, yüzde altmış zam yapıyorsun. Harika. Yok abi, ne diyeyim yani, son diyeceğim hiçbir şey yok. Yani e, ne diyebilirim ki? Haklısın sen de. Sonuç olarak yıllardır e, bir hukukumuz var. Düşük kiraya oturduğumuz zamlar, şey pardon e, zam dedim. Düşük kiraya oturduğumuz zamanlar da oldu. Haklısın. Seninki zam değil, zamcık zaten. Hani bu devirde yani seninki zamcık olarak kalıyor. Haklısın abi. Haklısın. Yok, ben diyecek hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok abi. Sadece şunu söyleyebilirim. Böyle devri devranın izzeti ikramını şey hesaplamaya çalışıyoruz. Yani dışarıda geçirmeye çalıştığınız günü hesaplamaya çalışıyoruz.
Yani bir hafta sonu aktivitesi yapmak isteseniz, yani bütün bütçeyi de bugüne ayırsanız mesela, yapabileceğiniz tek şey iki çorba içip bir patates kızartması yemeniz.
Kızartması yemek. Özellikle faizlerin bu kadar yüksek olduğu bir dönemde insanlar kredi çekiyor.
Mecburlar.
Mecburlar. Mecburen çekiyorlar. Çünkü yok. Adamın elinde yok yani, anladın mı? Hani yok. Hani sağlık problemi olunca insan, ya bir insan evladı sağlık sorunu yaşadı diye kredi çeker mi ya? Ulan sağlık problemi yaşıyorsun ya.
Yani
Ki bu ülkede gerçekten en pahalı şeylerden bir tanesi de sağlık yani.
gidemiyorsan de e,
İzzet'ciğim bu asgari ücret değil kardeşim. Bu senin orada bir yanlışın var. Bu asgari ücret. Komando gibi yaşıyoruz ama böyle bir şey olabilir mi? Yahu Survivor mı daha zor? İstanbul'da yaşamak mı? Survivor mı daha zor? Asgari ücretle yaşamak. Yani o, o, o Acun gelsin, o Acun gelsin, o programı bizi görsün, bizi izlesin, baştan çeksin. Vatana millete hayırlı olsun. Evet, tamam. Asgari ücrete zam yapmak zaten olayın çözümü değil. Çünkü siz yirmi iki bin yüz dört liralık bir zam alsanız bile, yani yirmi iki bin yüz dört lira maaş alsanız bile sizin alım gücünüz şu an on yedi bin lira. Çünkü hatırlıyorsan ben sana anlatmıştım, hani asgari ücrete zam yapılmadan önce bizim alım gücümüz on bir bin beş yüz lira. Şu an asgari ücretin alım gücü on bir bin beş yüz liraya düşmüştü. E şimdi altı bin lira zam geldi, on yedi bin beş yüz lira oldu tekrar alım gücümüz. Asgari ücret yirmi iki bin yüz dört lira ama asgari ücretin alım gücü on yedi bin beş yüz lira şu an. Yani siz istediğiniz kadar yirmi iki bin yüz dört birim aldığınızı düşünün. Sizin alım gücünüz önemli olan. Artık çok fazla duyuyoruz ya, insanlar iş beğenmiyor, işte şey olmuyor. Mesela sen iki üniversite bitirdin, bir sürü iş yaptın bu yaşına kadar. Hani kendi sektörün içinde dışında bir sürü şey yaptın. İş beğenmemek nasıl bir şey?
Yani iş beğenmemek diye bir şey söz konusu da değil. Merhabalar.
Hoş geldiniz İlayda Hanım. Alayım C V'nizi.
Hoş bulduk. Buyurun.
Teşekkürler. Ee, daha önceden deneyiminiz var mıydı?
Maalesef yok.
Hiç mi deneyiminiz yok?
Stajyerde de mi deneyim arıyorsunuz?
E yani sizin neden işe alalım?
Neden almıyorsunuz? Hani öğrenmem gerekiyor.
Ama neden? Ama neden alalım? Biz deneyimli arıyoruz. Stajyerde de yani evet, evet.
Deneyim. Stajyerde. E ben nereden öğreneceğim?
E, ve biz de sadece yol ve yemeği karşılıyoruz. E, maaş falan bir durum yok. Bundan da bahsetmiştir arkadaşlar umarım.
Nasıl yani?
Yani stajyer ol.
Ben neyle geçineceğim?
Yani zaten stajyerin amacı bu.
E ben yeni mezun olacağım. Staj görmem lazım.
Çok üzgünüm maalesef.
Yani insanlar iş beğenmemezlik yapmıyor. Sadece e, karşıda, karşısına geçtiğinizde bir işverenin size dediği şey şu oluyor. Asgari ücret. Yani hatta bazen altını bile teklif edenler oluyor. E, bir de tecrüben var mı? Yani öyle bir duruma geldi ki tecrübesi zaten hani almıyorlar değil. Yani bizim genç, genç kesim tabii ki de çalışamamakta çok haklılar. Ee, neden? Çünkü e, tecrübe aranıyor. İstediğin üniversiteyi bitir artık, Mezun olduğun üniversiteden çok tecrübelerine dayanarak seni alıyor. Bir de başlangıç olarak asgariyle başlatıyor. E bu insan neden okudu ve neden asgariye çalışıyor? Ve tecrübesi yok da tamam asgariye çalıştır ama tecrübesiz olmasına da hani ayrı bir kusur buluyor. E bir eğitim.
Çizgili tişörtlü dayılar var ya, çıkar telefonunu göster diyen. Onlar şimdi şey demeye başladı. Telefon bitti. Dışarıda kafeler çok dolu, işte sokaklar çok dolu, restoranlar çok dolu falan filan. Gerçekten bunu ben de düşünmeye başladım. Dedim ki neden bu kadar dolu? Gerçekten insanların parası yok. Türkiye'nin yüzde kırkı artık asgari ücretle çalışıyor. Orta gelir diye orta direk derlerdi. Yani orta direk diye bir şey kalmadı. E, bu insanlar nasıl bu kafeleri doldurabiliyor? Mahfi Eğilmez, işte ekonomi dünyasında hocaların hocası olarak bilinen Mahfi Eğilmez bunu şu şekilde açıklıyor. Diyor ki zaten hiçbir genç ev, araba sahibi olamayacağını bildiği için çalıştıkları maaşla bu insanlar da bu paraları günlük olarak yemekle değerlendiriyor.
Kesinlikle öyle.
Mesela ne yapıyorlar? İşte kafeye gidiyorlar. Kendilerini iyi hissetmek için ne yapıyorlar? Sinemaya gidiyorlar ki sinemaya gitmek çok lüks artık. Hani tek kişi bile üç yüz dört yüz hatta beş yüz, iyi bir sinemaya gidiyorsanız beş yüz liraya buluyor.
Oo, kesinlikle öyle.
Kız arkadaşınız varsa onunla beraber gidiyorsanız bin lira. Hadi yemek yediniz bin beş yüz lira günlük oluyorsunuz zaten.
Yani ortalama zaten bence iki kişinin e, günlük dışarı çıkma maliyeti e, artık en ucuz e, şekilde bakarsak iki bin lira.
Tabii yani çok kasmıyorsanız iki bin lira rahat bir şekilde çıkıyor cebinizden.
Kesinlikle iki bin lira. Ya çünkü hani şey gibi düşün, e, bir yemek yiyeceksin, işte bir tatlı, bir kahve, e, bir iki de böyle güzel gezebileceğin yerler olsa gezsen, e, ister istemez onlara da giriş ücretleri vesaire alıyorlar.
Bir de insanlar çok kredi kartı, yani kredi kartı borçluları, işte verileri çok fazla, çok hani insanlar gerçekten kredi kartlarıyla, hani kredi kartıyla değil kartlarıyla döndürüyorlar kendilerini.
<laughs> Bunlardan biri de benim.
Evet, sen bunu, bu konuyu çok iyi biliyorsun.
Evet. Alo,
Merhabalar.
merhabalar.
İlayda Hanım'la mı görüşme sağlıyorum?
Evet, buyurun.
Ben X Banka'nın müşteri temsilcisiyim. Kredi kartınızın limit arttırımı ile alakalı görüşme sağlamak istiyorum. Müsait misiniz?
Müsaitim, buyurun.
Ee, yüz bin lira kadar bir opsiyon tanımak istiyoruz. Ee, onaylarsanız bununla ilgili görüşme sağlayacağım.
Okey, tamam, onaylıyorum.
Tamam, eee, yani, eee, limiti kullanıp kullanmama konusunda zaten, eee, diğer kartlarınızı da görebiliyorum. O yüzden aynı konforu bir banka olarak biz de sağlamak istedik.
Ben zaten bu bankayı onaylamamın sebebi diğer kredi borcumu kapatmak. Yani hiç problem değil. Onaylıyoruz ya, yüz bin lira çok iyi bir tutar bence. Ben okeyim.
Bir de şey var, insanlar işte biz okumadan önce, üniversiteye girmeden önce hep bize şey empoze edildi ya, üniversiteye gir hayatın kurtulsun, üniversiteye gir hayatın kurtulsun.
Evet, hayatımız kurtuldu.
Hayatın kurtulmuyor arkadaşım. Tam tersi yani. Gerçekten hayatının kurtulduğu falan yok. Üniversite çok ayrı bir dert Türkiye'de. Geçen gün İlayda'nın arkadaşı geldi kardeşiyle. Çocuk uzay mühendisliği okumuş.
Bildiğin evime bir uzay mühendisi geldi. Dedim ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsunuz siz? Dedi abi ben kuryelik yapıyorum dedi. Nasıl dedim? Kuryelikle ne alakası? Sen uzay mühendisi, atom atom bir şey okumuşsun dedim. Niye kuryelik yapıyorsun? Abi dedi bizim dedi e, mesleğin dedi bizim ülkede geleceği yok ki dedi. E dedim niye okudun o zaman? Dedi ki iki bin on sekizde bu şeyi duymuş televizyonlarda. iki bin yirmi üçte uzaya gideceğiz dediler ya, bu inanmış salak. Puanını da tutuyordu dedi. Nasıl çalıştıysa artık çocuk ilk yüze girmiş, bir şeyler yapmış. Gitmiş uzay mühendisliği okumuş. Puanımı da tutuyordu, okudum abi. Bari dedim uçak mühendisliği bir şey yazsaydın dedim. Hiçbir öngöremedin dedim ya. Bir uçak mühendisliği yazaydım bari dedim. Yok dedi abi dedi. Onda dedi zaten dedi, çok az şirket var. Onda dedi torpil dedi işliyor. Dedim yurt dışına git. Yok dedi abi ya şimdi Amerika'ya gitsem dedi. Amerika'ya dedi zaten bu işin top noktası dedi. E Rusya'ya gitsem dedi savaş var dedi. Çin'e gitsem dedi dilleri çok zor anlamıyorum dedi. Haklısın dedim, ne diyeyim. Kuryelik yapıyor çocuk. Gurur duyulacak bir şey. Yani şimdi düşünsene. Uzay mühendisi kuryemiz var. Hani şey gibi bizim kuryemiz bile uzay mühendisi gibi yerse artık. Aslında ülkede işsizlik sorunu yok ha. İnsanların eğitimini aldığı işi yapamama sorunu var. İşler ne yazık ki. Biz seninle kaç saattir telefonda konuşuyoruz? Kapat ama çok yazıyor ya. Allah Allah.